Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an Aralık ayındayız. Umarım hepinizin Aralık ayı güzel geçer. Yeni yıla çok az kaldı ve şaşırtan bir <laughs> etkinlik geldi. Hiç beklemiyordum bingo gelmesini. Bu sefer tahminim yanlış çıktı. İlk defa o konuda kendime kızdım. Ama üzülmenize gerek yok arkadaşlar, bunu söylüyorum. Sadece bingo ile kalmayacak. Diğer eventlar da gelecek. Bu konudan videonun sonunda bahsedeceğim. Hiç üzülmenize gerek yok. Siz de para kasacaksınız yani çok aşırı güçlü değilseniz, hani bingo biliyorsunuz üst ve daha üst sınıf için olan bir etkinlik. O yüzden videonun sonuna kadar izlerseniz sizin yararınız olur. Burada anlatacaklarımı belki biliyor olabilirsiniz. Ekranı yana alıp dinleyebilirsiniz. Umarım oyunda güzel şeyler kazanırsınız ya da bingoyu yapacaksanız. Umarım iyi geçer. Bingo kısaca şöyle özetlemek gerekirse belirli bir görevleri yapıp şey mantığında, ne denir ona, tombala mantığında şöyle yandan çapraz vesaire tamamlayarak çeşitli ödüller aldığınız bir etkinlik. Bununla ilgili YouTube'da çok fazla video var. İşte buralardaki şeyleri nasıl alırsınız bunu göstermeyeceğim. Birazdan oyun içine girince çok az bahsederim. Zaten siz bunu biliyorsunuzdur. Zaten bir sürü videolar var. Hemen üzerinden yavaşça geçeriz. Burada bingo board yani bingo tahtalarının yenilenme ve başlama ve bitiş süreleri var. İşte bunları 100 gemle değiştirebiliyorsunuz. Mesela bitirdiniz bingoyu, 100 gem verip şey yapabiliyorsunuz. Ne denir ona? Sıfırlayabiliyorsunuz. 300 force gem vererek de bir görevi tamamlayabiliyorsunuz. Bu önemli detayları söyleyeyim. Çıkan şeyleri buradan görebilirsiniz. Bingo Box çıkıyor. Bingo Box'tan çıkan. Bingo tahta 2'yi tamamladığınız zaman size Bingo Box veriyor. İşte onunla da burada Divine Seal Stone'lar, Extreme Upgrade Seal Stone'lar, yani bunlar çıkarsa çok güzel olur. Zaten bunların haricinde çıkanlar çok aşırı değerli değil yani. Slot Extender High Highest işte Chaos Seal Stone Bracelet haricindekiler benim görüşüm. Bingo Box Level 2 tabi bunu yapması imkansıza yakın yani çok güçlü değilseniz bunu yapamazsınız ya da sağlam bir ekibiniz yoksa. Buradan çıkan hepsi bana göre güzel yani ne çıkarsa çıksın. Hani Ancient, Safeguard, Divine bunlar harici tabii ki. Bir diğer Sweepstake'imiz var. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü benim çok aşırı ölüp bittiğim <laughs> eğlenceli bir event değil. Para kasabilirsiniz ama ben eğlenerek para kasmayı istiyorum. Benim zaten paraya ihtiyacım yok. Hani oyundan para kasanlar ya da daha da güçlenmek isteyenler için güzel bir etkinlik. Bingo Box Sweepstakes'te de işte atıyorum Bingo Box Level 1'i 25 kere aç diyor. 14 Divine Sealstone High or Highest veriyormuş.
Tabii ki bu çekiliş. Her açana vermiyorlar. Twitch'ten açıklanacakmış. Şimdi bu etkinlik bu kadar. Oyun içi girelim bakalım neler varmış. Şöyle mail gelmiş. Benim Alman arkadaşımdan. Max. <laughs> Şuna da hemen mesaj gönderelim. Danke. Kendisi Alman. Şu special gift box'umuzu sizinle birlikte alalım. Kupon 100 verdi. Şöyle gidelim hemen. Şunu da açarız birazdan. Size şunu göstermek istiyorum. Bingo hani tamamen şeyleri tamamlamanız üzerine değil. Hani şuradaki görevleri yapmak zorunda değilsiniz. Yani size çoğu yayıncı bu şekilde anlatıyor ama bunları yapmak zorunda değilsiniz. Mesela ben bunları tamamlamışım. İşte Extreme Core Level 1 veriyor. Extreme Core Level 2 veriyor. Extreme Core Level 3 veriyor. Böyle böyle complete yapıyorsunuz. Atıyorum şu sırayı tamamladığınız zaman size AP Saver, DP Saver veriyor. İşte Extreme Core veriyor. Mesela burayı ben tamamlamışım. Extreme Core Level 4 veriyor ama almayacağım. Sonra alırım. İşte Protection of Veradrix veriyor. Tüm sayfayı tamamladığınız zaman Bingo Reward diyorsunuz. Size bunları veriyor. Happy Birthday Ring, işte Enchant Safeguard Divine, Anniversary Penetration Potion, Extreme Core Level 7, Level 8 falan filan. Inter Milan. Diğer board'a geçtiğimiz zaman board 1'e burayı bitirirseniz Bingo Box alıyorsunuz. Yanında Pet Untrained Kit Option Selective alıyorsunuz. Honor Medal Option Selective alıyorsunuz. Bunlar Chaos Safeguard Box alıyorsunuz. Bunlar gayet değerli. Ama işte göründüğü kadar kolay olan bir şey değil. Hani ben yaparım. Burada benim yapamayacağım hiçbir şey yok. Partiyle girersin şuraya. Epalet of Undead'e yaparsın. AFI'yi ben kendim dönüyorum. AFT'yi de zorlayarak biraz dönebilirim. İşte Repair Kit Box. Bunları craftçıdan craftlarsınız. Hemen size şöyle özet geçmek gerekirse craftçıdan, bunu da craftçıdan ya da Portlax'tan DP satan kadından alınıyor diye biliyorum. Bu biraz sıkıntı. Bunu arkadaşlarınızdan alabilirsiniz. Hani çünkü gidip satın almanıza gerek yok. Drosling Earrings, bunu da arkadaşınızdan alabilirsiniz. Epic Booster High, buna birazdan geleceğiz. Diamond Cube, bunu da şeyden craftlayabilirsiniz. Arcana of Guardian zaten burada vardır. Bunlar çok basit görevler. Hani bunları araştırırsanız araştırmanıza bile gerek yok. Ben zaten çoğunu anlattım. Çoğu YouTube'da bir sürü video var zaten. Bununla ilgili bulabilirsiniz. Diğer neredeydi diğer şey? Bu ne ya? Ha, biri tamamlamadan ikiye geçemiyoruz. Onu unuttum. İşte atıyorum bunları, bunları, bunları veriyor. Enchant Safeguard High. İşte Penetration Potion.
İşte böyle böyle şeyler, gayet güzel ödüller. Kötü değil yani. Kimse kötü demez bingoya. Sadece uğraştırıyor yani. Ben de uğraşmak istemiyorum. Mesela orada Epic Booster High vardı. Ben ne yaptım mesela? Bir sürü şey stoklamıştım şöyle. Firestone, Ice Stone, Windstone bilmem ne. Epic Booster yaptım mesela sabah. Ben bunları koydum. İşte kalktım işe gittim. Mesela şu an kaç olmuş? Belki zararına bile satmış olabilirim. Yok, gayet makul fiyattan görüyorsunuz. Ben 199'dan satmışım. 166 M olmuş. Tabii yani <laughs> oyundaki zenginler bekleyemediği için hemen almışlar. Şöyle paramız geldi. İşte Chaos Corset satmışım. Firestone'un bir kısmını satmışım. Demek istediğim size şu arkadaşlar. İlla bingo yapmanıza gerek yok. Atıyorum Epic Booster yapıp satın. Yani girin Awakened Dungeon'lara. Şunlardan toplayın. Sonra Stein Clone. Stein Clone bakın 9M. Ben 3.5 M iken size toplayın demiştim. Yani borsa tavsiyesi gibi bir şey veriyorum. Hani 3.5 M iken toplayın, fiyatlar artacak dedim. İşte bazıları fiyatlar artmayacak bilmem ne, boş yapıyorsun falan filan dedi. Sonuç karşımızda duruyor. Lafa değil icraata bakmak lazım. Bir diğer şey, hemen Stein Clone'u nereden alacağınızla ilgili ben bunu da zaten zamanında anlatmıştım. Şuradan girelim. Yarım saatte açılmadığı için. Doğru, benim sayfa adım yoktu. Şimdi şuradan girip şeye geliyorsunuz. Neredeydi o benim videom? Bakalım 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 neredeydi? Şu videoyu izliyorsunuz. Stein Clone nasıl kasılır? Öğreniyorsunuz. Premium Dungeon'dan. Tabi buna şey diyecekler de olabilir işte. Voucher fiyatları arttı. 775M. Olabilir. Ama yine de karınızı veriyor yani Stein Clone. Hele hele Epic Booster yapıp satarsanız ya da atıyorum Epic Booster da yapmayın. Şöyle yapın. Elemental Crystal olarak yapın. Port Lux'tan 18M gördüğünüz gibi. Hem high hem de highest yapanlar alabilir. Belki uğraşmayıp direkt Epic Booster olarak çekiyorlardır. Bunun dışında yeni eventleri söyleyeyim size. Yeni eventler arkadaşlar, şöyle Facebook sayfa grubumuzda paylaşalım. Gördüğünüz gibi gayet aktif bu grup. Hemen bunun da <laughs> reklamını yapmış olalım. Burada gelip yeni etkinliklerden, her şeyden zamanında faydalanabilirsiniz. 1000 üyeyiz. Yaklaşık 1100'dü. 1050 falan o civardaydı. Burada da Discord grubumuz var. Ben burada çoğu güncellemeyi paylaşıyorum. Gelen arkadaşlarla konuşuyoruz. Şu an burada kaç kişiyiz? Burası da 100 civarı bir şey. Şimdi yeni etkinliğe gelecek olursak yılbaşı etkinliği gelecek. Cabal Xmax diye geçer. Şöyle Cabal Xmax Event diyelim. Bu event gelecek.
Ne zaman gelecek derseniz Cabal Days yani. Ocağın ikinci haftası geleceğini düşünüyoruz. Yani öyle duyumlar aldık. Cabal Days gelecek. Yanlış yere tıklayıp duruyorum. Bu event'ta gayet güzel para kasabilirsiniz. Bu tabii çok eski bir şablon ya. Bu ne zaman, 2015. Bu Cabal Days'te çok güzel para kasabilirsiniz. O endişelenmeyin yani. Sadece Bingo'da kalmayacak. Hani Cabal Days'te gelecek yani yılbaşı event olarak. Mesela bu 2019'daki yılbaşı eventiymiş. Hani oyuna küsmenize gerek yok. Böyle çoraplar toplayabileceğiz. İşte Xmas letters'ları toplayabileceğiz. Tabi bunlar daha belli değil. Burası da orijinal Cabal şey değilmiş. Moonlight Cabal. Evet, <laughs> PvP reklamı da yapmış olduk. İşte bu tarz event yani işte PvP olsun, normal Cabal olsun. Cabal Days gelecek. Umarım bu bilgi işinize yarar. Çünkü herhangi bir videoda bu bilgiyi görmedim. Dediğim gibi ilk haftası veya ilk haftası olmaz da işte Aralık ilk haftası, ikinci haftası civarı gelecek. Hani sadece bingo mu gelecek diyen arkadaşlar vardı. Onun için bilgilendirmeye çalıştım. Umarım video işinize yarar. Bingo yapabilirseniz işinize yarar. Yapamazsanız da çok büyük kayıp değil. Size gösterdiğim gibi şeyleri kasabilirsiniz. İşte Epic Booster yaparsın. Ne bileyim Stain Clone yaparsın. Para kasmak isteyen kasar yani. Gider Firestone kasar, satar falan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Sorularınız varsa bingo ile ilgili. Facebook grubuna da gelebilirsiniz. Oradan da yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu kapatamadım. Görüşmek üzere. Video kapanmıyor. Hop.